FatihLo_Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Extreme Car Simulator gibi bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Eğer onun dışında arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki videoda bir sürü oyun oynayacağım arkadaşlar. Telefonuma yeni oyunlar indireceğim. Ama bu videoda arkadaşlar Extreme Car Simulator oynayacağım. Sonra sıkılırsam Brawl Stars, sonra da sıkılırsam arkadaşlar Super Goal veya Score Star oynayacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ben hemen oyunu açıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu arada dün video atamadım. Çünkü arkadaşlar vlogları birleştirip bir sürü büyük bir vlog yapacağım arkadaşlar. O yüzden ikinci videoyu atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Umarım telif yememişizdir arkadaşlar. Ben şu interneti bir kapatayım. Evet. İnternetsiz oynayalım, bu oyun zaten internetsiz arkadaşlar. Evet. Başlayalım böyle bir arkadaşlar. Normal güzel bir araba oyunu. Arkadaşlar benim arabam şöyle bir şey. Bakın. Bakınız. Böyle bir şey benim arabam arkadaşlar. Yani güzel diye düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Arkadaşlar etraftaki arabalara bakarsak benimki onlardan kat kat daha iyi ve hızları da kat kat daha iyi. Arkadaşlar bu oyunda şöyle mesela arabanız kırıldığında mesela atıyorum şöyle olduğunda mesela sürüyorsunuz. Böyle hızlıca basmışsınız 100-200 böyle gidiyorsun. Basıyorsun, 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 basıyorsun. Tak, gitti mi araba? Hop arkadaşlar şuradaki tamir tuşuna basıyoruz. Ve arkadaşlar araba tamir oluyor. Ve arkadaşlar mesela şöyle havadayken falan tak diye yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buna uçma modu diyorum, bakın. Olmuyor. Evet. Neyse arkadaşlar. Öyle yani güzel oynuyorum ben her zaman. Arkadaşlar kesinlikle oyun reklamı değildir. Ben sadece beğendiğim için oynuyorum. Arkadaşlar belki yakında agalarla Gartic.io da atabilirim. <laughs> Evet. Belki ama arkadaşlar şu yakın zamanda sınavlardan dolayı video atamayabilirim. 26 Mart'ta başlıyor arkadaşlar sınavlarımız. Artık 26 Mart'tan sonra hafta sonları mı atarım bilmiyorum. Arkadaşlar cuma günü video gelemeyebilir. Çünkü quiz var okulda, ona çalışacağım. O yüzden video gelemeyebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim burada en çok sevdiğim yer airport arkadaşlar. Yani havalimanı. Allah, havalimanında arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum.
Arkadaşlar geldim. <laughs> Bayağı uygulamadan çıktım arkadaşlar. O yüzden şey oldu. İşte oynadığımız bölüm gitti. Arkadaşlar yani zaten oynadığımız bölüm de işte havalimanına gidiyorduk en son. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu normalde pazar günü çekiyorum. Ama bir anda pazartesiye ışınlandık arkadaşlar. Yani bugüne en son işte Driving karışlıyorduk. Şu an arkadaşlar saat 6:41. Bu arada şaka yaptım. Pazartesi günü. Ya aslında bugün çekmeye başladım bu videoyu. Ne alaka böyle bir şaka yaptım bilmiyorum. Neyse buradan gitmiyorduk. Buna inanıp bana yorum Insta DM'den mesaj atan var arkadaşlar, işte enayisi normalde yapmıyorsun, aynı günde çekiyorum videoyu söylüyorum zaten. Arkadaşlar bu yalan, ben şaka yapıyorum. Hatta Görkem'in videosunda Görkem Karaaslan'ı çok beğenerek izliyorum ben. Görkem Karaaslan'ı da hatırlıyorsanız şey demişti. Unuttum. Unuttum. Lafı unuttum. Lafı unuttum. Ha, arkadaşlar havalimanına geldik. Arkadaşlar ben videoyu çektiğimde kayıtlar... Aha! Arkadaşlar ilk defa uçağın gittiğini görüyorum. Oha. Kayıtlara bakalım arkadaşlar. Uçak dur, beni de al uçak. Çok hadi beraber gidelim. Uçağa yürüyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi ya, sıkıldım. Kral dur. Uçak beni de bekle uçak. Gel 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 gel. Gel gel takip et, gel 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 gel, okey. Gel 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 Allah. Gel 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 gel. Kral ilerle, tamam, buradan sonrası röveşata. Arkadaşlar hoppa farklı oyuna geçiyoruz arkadaşlar, sıkıldım. Arkadaşlar Brawl Stars'a geçiyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars'ta yeni karakterler açtım. Evet çok mutluyum.
Evet, yanımda da şu an kedim var arkadaşlar. Yaylanmış yatıyor. Arkadaşlar sizin hayvanınız var mı? Hayvanınız varsa adı ne? Arkadaşlar kedi köpekse yaylanarak yatıyor. Evet. Soruyorum. Yorumlarda cevap verin. O. Ha, interneti kapattık. Hemen onları açalım. Tekrar dene. Açtık interneti. Evet, internet kapalı oynuyoruz değil mi biz? Sırf orada reklam girmesin diye ama arkadaşlar Brawl Stars'ta reklam girmiyor. Ya nasıl açtım interneti? Girmesi lazım ha. Aha arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada yeni karakterler çıkarttım. Daryl, Jesse ve Poco. Poco'nun yeni yazısını açmışım. Arkadaşlar aslında Poco'yu hiç almayacaktım ama gerektiği için aldım. Evet arkadaşlar ve evet bunun ödülü. Ha arkadaşlar normalde Daryl'ı şimdi alacaktım. Ama bu ödül bende olduğu için. <laughs> Evet arkadaşlar like atıp abone olun bu arada, size sesleniyorum. Like atın, abone olun. Like, abone, like, abone, abone, like, like, abone, abone, like, like, abone. Arkadaşlar görevleri açtım bu arada hatırlıyorsanız. Tabi size söyledim bilmiyorum. Videodayken bunu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Arkadaşlar ilk konuşmayı unuttum arkadaşlar. Daryl'la hadi bakalım başlayalım. Pıtı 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 pıtı. Aa, Dinamike, Shelly. Diğerini adını unuttum. Bu da Grom'du galiba. Bu Edgar. İyi, hepsi ezik ya. Daha yeni açtım ya sabah arkadaşlar. Onlar herhalde. Şurada bir Emz var. Onu hemen hopidik kuppa alalım. Gel bakalım Emz'cim. Ne haber Jackie? Aa! Kaç. Evet arkadaşlar zortladık orada. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu an bile aslında kazandık. Yani şu an ölsem kupa kazanacağım. 4 kişi kaldı ya arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım bunu kırdık. Şunu da kırdık. Ya hadi ya, adam yok mu? 2 kişi kaldı. İkisini de öldüreyim. Neredesiniz? Hoppa, orada bir şey gördüm.
Evet, 704 canla kurtuldum. Hadi bakalım. Diğer kişi nerede acaba? Son kişi neredesin? Son kişi. Son ki. Aa, öldü. <laughs> Evet, çok mutluyum. Peki, çok eğlenceliydi ya. Çok eğlendim. Arkadaşlar Ender hadi. Süper Ender. Arkadaşlar karakter çıkarsa abone olun. Başka bir şey çıkarsa like atın. Evet, like atın arkadaşlar. Aa, Star hediyesi geliyor. Şuna 10 kupa kazanırsam 186 oluyor. Yani en az 1-2 maç, yani 2 maç kazanmam gerek arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Tıt tıt tıt. Burada da arkadaşlar yine kedim var, onu seviyorum. Evet arkadaşlar. Sü sü sü. Şabi Suri Suriye Suri Suri Suriye. Evet, ne alaka bilmiyorum arkadaşlar. Hoppa, bu öldü. Kral git. Kral git. Canımı doldurayım, atlayacağım üstüne. Evet arkadaşlar, bu da öldü. Hepsini öldürüyorum arkadaşlar. Şimdiden 6 kişi kaldı. Net bu savaşı kazanacağım arkadaşlar. Evet. Tak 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 tak. Bunu da kırdık. Bütün yükler benim olsun. <laughs> Hadi bakalım, bunu da kırdık. Tak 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 tak. Şimdiden 10.800. Oha, ne oluyor? 10.800 canım oldu. 5 yüküm. Aha, bu da 5 yük. Artık ben 6 yüküm. Aa, ne oldu? Bana pompalıyla sıktın, ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi değişti? Ne oldu? Ne oldu? Yeneceğini mi sandın? Ha? Çabuk söyle. Çabuk. Evet arkadaşlar. Ay 191. Aha arkadaşlar. O star hediyesi. Arkadaşlar bundan karakter çıkarsa abone olun. Başka bir şey çıkarsa like atın. Açıyorum. Başka bir şey çıktı. Ya neden bunlardan hiç karakter gelmiyor ya? Neyse arkadaşlar, şimdi bir oyun daha oynuyoruz ve videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar eğer bu videoya 15 like gelirse, hadi 15 fazla oldu. 9 like gelirse istediğiniz oyunları yükleyeceğim.
Yani 9 like gelirse ve yoruma arkadaşlar like atın. Evet, 9 like atın. Eğer 9 like gelirse arkadaşlar ben de bir yandan oynayayım. Bir dahaki videoda yorumu en çok beğeni almış oyunu yükleyip oynayacağım. Eğer telefonumda varsa da oynayacağım arkadaşlar. Böyle bir şey koydum ortaya ki 9 like gelmez. Çünkü beni seven çok kişi yok. Öyle kendi halinde takılan enayi biriyim arkadaşlar. Ama eğer seni
Ayşe ve Mehmet'in ortak
arkadaşlar yanlışlıkla <laughs> kötü bir reklam olayı oldu. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir ara pas. Oradan şut çekerdim ama çekmeyeceğim. Bir vuruş ve gol. 2-1, dakika 76. Fatih maçı 2-1 yeniyor Portekiz. Evet arkadaşlar. Yendim. Arkadaşlar bir bölüm daha oynuyorum ve videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bir dahaki videoda da eğer bu dediklerim gelmezse Score Star'da sezonu bitirip nereye transfer olacağımı soracağım size arkadaşlar. Bir dahaki videoda ama. Hadi bakalım. Bunu da güzel bir ara pas şeklinde attık. Şimdi buradan sallar biz 90'a. Sallarız. 1-0. Baksana herif takla atıyor ya. Yendik mi 1-0 ya? Yok, devam ediyor. Arkadaşlar ben Fenerbahçeli olarak çok mutluyum. Çünkü dün 4-1 yendik arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu sezonu ilk golünü attı. Buna mutlu olanlar yoruma yazsın. Olmayanlar da yazsın. Sayımızı bilelim. Ben mutluyum. Evet arkadaşlar, bu bölümde bitti. Like atıp abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ve arkadaşlar videonun başını söylemeyi unuttum. Eğer videonun baş dakikalarında, yani bu dakikalarda, yani en başta bir 5-6. dakikalarda veya saniyelerde yorum atarsanız ben size kalp atarım arkadaşlar. Ben zaten gördüğüm an kalp atıyorum ama olsun. Görüşürüz.